İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eyvallah.
Maşallah, yeni mi indiniz?
Yeni indik, yeni indik. Planörle geldik böyle.
Öyle mi?
Paraşütten atladım ben.
Evet, öğretmeninizi de bugün camide hazır fırsatken bulmuş oldunuz.
Öğretmenimi buldum.
Ben öğretmen derken şey sandım.
Çocukluk arkadaşımı buldum. Bak İhsan abimi buldum.
Hasan Bey de vardı öğretmen. Benim öğretmenim de.
İhsan abimi buldum.
Ay maşallah ya.
Ha, benim ilkokul hocam. Ee, rahmetli Muharrem Canbulat babamız da e, sıkı arkadaş.
Faruk hocam, kaç yıl dersine girdiniz İsmail abinin?
Şey biliyorsunuz İsmail.
İsmail'i ben beş yıl okuttum. Birinci sınıftan başladık. Beş sınıfa kadar okuttum.
İlkokul değil mi?
İlkokul.
Nasıl bir talebeydi hocam?
Evet, evet.
İsmail nasıl bir talebeydi hocam?
İsmail, İsmail böyle iyi bir insan olacağına küçüklüğünden belliydi yani.
Mühendis olacağını tahmin ediyor muydunuz çocukken? Belliydi diyorsunuz değil mi? <laughs>
İngilizceyi biz bir de öğrendik. Son sınıf. Benim Selma hocam var. Tanıyorlar.
Bir şey anlatıyorsun.